Biz şuraya atalım ha. Çantayı bırakayım şu kenara. Abi bu gördüğünüz üzere çadırı kuracağım ben. Oltayı atacak kadar nehirde yok. Ha, bugün buradayım. Gideyim bir odun toplayıp geleyim. Kanka şu üstümdeki odunları keseceğim. Kuru dalları. Onlarla bir ateş yakalım. Ateş yanarken de çadırı kurarız. Şu da kuru. Kırabilir miyiz? Bu da kesecek de iş olacak. Başkan, zıplayıp durmaya <laughs> gerek yok. Şöyle gidelim de şurada bizim amcalar, enişteler kendi tarlalarından odun kesip götürmüşler. Onların dalları, budakları yeter bize. Gidek oraya bakak. Ah, nefes nefese kaldım. Başkan şu an bildiğin açlıktan ölüyorum ya. Vallahi çok acıktım. Hemen işte dediğim gibi odun getirip ateşi yakacağım. Abi dün Baba ilçeye gitti. Bizim burası köy. Burada şey yok. Bakkal falan yok. Köy yani eskiden köy geçiyordu. Şimdi mahalle geçiyor da. Yerler mahalleyi. <laughs> Öyle bir mahalle yok. Bizim burada bakkal yok. İlçede iki kilometre falan uzaklıkta. Baba dün oradaydı. Ondan bir iki şey istedim işte. Kampa gideceğim, bana malzeme alıver diye. O da sağ olsun getirmiş. Şimdi şey var abi. Tavuk inc tavuk incik kanat falan var. Bir ateş yakarsak evden tel de buldum. Telin üstünde onları yaparız. Biber var, patlıcan var, domates var abi. Bunların hepsi bizim kendi bahçemizden. Evin önündeki bahçeden toparladım. Oo, ganimet bulduk. <laughs> Vallahi ganimet bulduk. Adamlar getirmişler buraya. Ateşi yakmışlar. Kalanlar da şunlar. Gidelim şöyle biraz daha kalın köz olacak varsa onlara bakalım. Dönüşte de bunları alır gideriz. Onlar var. İki tane de kuru soğan var abi. Onlar da atarız közün üstüne. Güzel bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Semaveri getirdim evden. Tornavida almaya gittiğim zaman. Semaverde de bir çay yaparız. Bu gece buralıyız başkan. Hemen yan tarafımız Sakarya Nehri. Ya burası da çayır arazi. Abi şunu alır giderim ben. En azından akşamki yemeği kurtaralım da biz. Bunu götürelim yakalım. Olmadı akşamüstü tekrar şey aramaya çıkarız ama gece zaten tek ateşe ihtiyacımız yok. Bir çay yaparsak onun için tekrar lazım olur. O çay suyunu kaynatacak kadar şeyi de odunu da her yerden bulurum abi. Ve uzun zamandır yalnız ben video çekmiyorum. Dediğim gibi o bacakları yaktım ben. Bacaklar yandıktan sonra çok evden çıkmadım. Evden çıkmayınca da video falan yapmadım. Özlemişim böyle telefonla konuşmayı. <laughs> Tabii videolara hiç ara vermedik ama nasıl, ben normalde haftada iki tane üç tane falan video atıyordum. Böyle olunca mecbur haftada bire düşürdük. Pazartesi günleri atıyorum sadece videoyu. Şurada da vardı abi bak. Yerde yatıyor odunlar, ağaçlar. Onları kesmek lazım. Bu elimdeki zımbırtıya da tahra diyorlarmış burada. Onlara kesilmiyor abi. Kesilmediği için uğraşmayacağım. Neyse hadi ben bunu götürüyorum. Ateşi yakarken görüşürüz. Abi şöyle şurada ateşi yakalım. O köz olana kadar da dediğim gibi şeyi kurarız. Çadırı kurarız. Şu oltaları alalım da şuradan.
Abi bu böyle yansın. Biz de şuraya çadırı kuralım ya. Abi şu an için böyle kalsın. Közüme bakayım ben bir. Abi şunu saklayalım biz de. Bu daha buzlu. Bunu yarın yaparız. Abi bunda da bizim kendi yetiştirdiğimiz nane, kendi yetiştirdiğimiz acı biberlerden pul biber, bir de dağdan toplanma kekik var. Hepsini koydum. Şöyle karıştırayım da sos yapalım üstüne. Tuzu da atalım. Ay.
Bunlar biraz daha çözülsün burada. Ondan sonra atalım sosunu. Ateşe bakayım ben bir. Şu soğanın tekini gömelim abi. Patlıcanı da atalım. Hatta biberleri de atalım biz üstüne. Patlıcanın da tekini bırakalım ya.
Abi efsane olmuş. Başkan su kaynadı. Çayı da demleyek de. Manzaraya karşı çay keyfi yapalım. Bu burada olsun. Biz de şöyle gölgeye masa atalım. Uzun uzun yatalım. Burada misafirimiz var. Ne haber koç? Manzara bu başkan. Saat kaç? Saat beşe on geçiyor. Ha, buradayım. Ne haber? Ne haber? Ne haber? O bizim yemekten kalanları yiyecek abi. Adım adım geliyor. Yazık. Bunu buraya bırakıp gitmişler büyük ihtimal. Çünkü bu bizim köy bayağı bir şu tarafta yukarıda. Bu tarafta da hiç yerleşim yeri yok. Ben buradayım abi, çay içiyorum. Manzara bu. Yalnız çok fazla kara sinek var. Acayip. Şu an şey yapacağım. Ne o? Çadırın fermuarı falan kapalı, sinek girmesin diye. Çadıra mı girsem ki diye düşünüyorum. Evet, buradayım. Film izliyorum abi. Yanda nehir sesi. E, oturuyoruz işte, takılıyoruz. Bayağı gölge geldi. Şimdi şuraya geçeceğim. Hadi, hadi görüşürüz. Başkan şuraya olta atayım dedim de çok yosun var abi. Dediğim gibi nehir az. Karşıya geçeceğim. Karşıda şu gördüğünüz çıkıntı var ya, bak şurası. Onun arkasında yine şey var, su var. Hatta kamerayı bırakayım diyorum da kamerayı bırakmayayım. Ya da kamerayı bırakayım, ben karşıya gidip atayım. Oltayı almaya giderken kamerayla gideriz. Semaverin altını doldurayım da gelince çay içeriz.
Yok abi, orada da yok. Su kalmamış o tarafta da hiç. Buralarda sığ. Gördünüz işte, karşıdan karşıya geçiyoruz. Abi ona da şu dibindeki yosunlara takılıyor iğneler çekerken. Atılmıyor yani, gerek yok onun için. Fantaziye. Yarın sabahtan ineriz şöyle aşağıya doğru. Oralarda şey ararız abi. Böyle dönek, derin olan yer ararız. Bugün buradayız. Çay kaynıyor. Devam. Çay içiyorum. Talk show izliyorum. otuz sekizinci tekrarı baştan sona. Talk show derken sadece talk show değil. Komedi dükkanı, müdür hoş geldin, arkadaşım ne yaptın? <laughs> İsimler birbirine girdi. Neden? Çünkü otuz dokuz kere izledim. Tekrar tekrar baştan sona. Öyle, hadi görüşürüz. Buradayım ben. Manzara bu. Başkan saat yedi buçuk. Özlemişim ya. Yemin ediyorum. Arazide yalnız kalmayı. Semaver çok güzel yanıyor. Neden? Çünkü ben yaktım. Bak şu yukarıdan çıkıyor ya. O yukarıdan çıkmasının sebebi ben aptal gibi o bacanın içinden attım odunu. <laughs> Hepsi orada yanıyor. <laughs> Ya kanka buradayız. Nehir çoğalır mı ki dedim gece. Çoğalmadı. Bugün ne pazartesi. Yarın akşam çoğalır büyük ihtimal. Pazartesi günleri, hafta sonu ve pazartesi az oluyor nehir bu şekilde. Salı akşamı çoğaltıyorlar. Baraj kapaklarını açıyorlar yukarıdan. Akşam altı, altı buçuk civarı falan çoğalıyor su. Öyle bura, buradayım. Bir şey yaptığım yok. Odun indirdim ağaçtan.
Bayağı bir odun getirdim. Şuradaki görünüyor mu bak, şu tam üstümdeki ağacın dallarından aldım abi, kuru dallarından. Böyle yakıyoruz. Nehir şurada aşağıda. Her zamanki yerimdeyim. Evet başkan, bekliyoruz. Hava serinledi, sinekler kayboldu. Böyle. Nehir çok olsaydı olta atardık, oltayla vakit geçirirdik. Olta da atamıyoruz abi. Nehir az olduğu için. Kısmetse yarına. Çay içek. Böyle başkan buradayım. Oturuyorum, çay içiyorum. Bir şey yaptığım yok. Su sesi falan efsane. Sabah çiğ falan yağar mı ki? Yağmazsa şeyi yapmayacağım abi. Çadırın yağmurluğu geçirmeyeyim diye düşünüyorum da. Yağar mı yağmaz mı onu da bilemiyorum. Bakacağız bakalım. Buradayım. Görüşürüz. Ciao. Anam düştü. Başkan saat sekiz buçuk. Benim otur otur canım sıkıldı abi. Gittim incir topladım. Şöyle gösterebileceğiz mi? Siyah incir, beyaz incir. Bu siyahlar bizim siyahlar bizim kendi incirimiz de. Abi beyazlar komşunun inciri, canım çekti aldım. Dedim yarın görünce helallik isteriz. Ama şeyi hiç düşünmedim. Yarın nasıl çıkabileceğiz mi çıkamayacağız mı? İnşallah çıkarız başka. <laughs> Hayırlısı. Helal etsin o da. Aldığımız sekiz on tane incir. Ya ben siyah incir almaya diye gittim abi. Siyah incir alayım diye gittim. Karanlıkta görünmüyor. Bir de tam olgunlaşmamış bulduklarım. Öyle olunca dedim buraya kadar geldik. Beyazından alak bari. Ay görünüyor mu? Çok güzel ay manzarası var ama kamera yakalamıyor çok fazla. Evet kanka. Topladım, şimdi gideceğim. Çadırın oraya doğru gidiyorum zaten, yoldayım. Bunları Pişirip yiyeceğim diyecektim. <laughs> Bunları yiyeceğim oturup. Çay içe içe canım sıkıldı. Yapacak bir şey de yok. Karadeniz turundayken izleyecek her şeyi bitirmişim. Keşke kitap getirip kitap okusaydık. Bugün bir de geç kalktım. Saat dokuz buçukta falan kalktım. Uykum da yok. Hayt gene düştü. Semaver yanıyor. Geldik bro. İncirlere bak şimdi. Böyle başkan, şunları gömeyim ben. Sonra görüşürüz. Şunun da altını toplayalım semaverin. Buradayım ben ya. Öyle. Yeni bir şeyler açayım da bir şey izleyeyim. Vakit geçmiyor başka türlü. Görüşürüz. Başkan, karnım acıktı. O kalan tavuğu da ayarladım da şimdi. Sosladım, tuzladım falan. Onu atacağım. Aslında öğleden sonra yaptığımda benim bir iki üç parça falan kalmıştı. Gece onları yerim diye düşünüyordum ben ama bizim buralı bir çoban var. O burada koyun gidiyor. Şu ileriye doğru, yarın balığa gideceğimiz tarafa doğru. O geldi. O gelince dedim kokmuştur diye ona verdim. Şimdi kalan tavuğu pişireceğim. Şuraya aldım ben ateşi de. Şöyle şuraya. Burada yapacağız bro şimdi. Bayağı bir közledim, şey yaptım. Onun ateşi de yeterdir buna ya. Bizim bu tavuklar sabaha kadar kalsa duracakmıştı abi. Çünkü dediğim gibi bizim burada komple buz şeklinde satılıyor bunlar. Donmuş bir şekilde. Ama ben Karadeniz'de baştan sona kadar gezdim. Hiç o şekilde yoktu. Yani hemen böyle al, at tavaya pişir hesabıydı.
Bak bunu ben sabah kaçta? Öğlen on iki gibi falan çıkartıp dolaptan attım şeye, çantaya abi. Şu an saat dokuz civarı falan. Hala parça parça buz vardı içinde. Tam öyle donuk değildi ama buz vardı. Yani yarın dediğim gibi yarın sabaha kadar falan idare edermişti bize. Şu an çok güzel kekik koktu ha. Başkan saat bir buçuk. Sakarya acayip yükseldi. Bak hemen şu ışığın altından geçiyor, görüyorsunuz. Şöyle şurada bir tepelik vardı, o görünmez oldu. Burası bir beş dakika içinde acayip yükseldi abi. Misafirim vardı köyden, Hasan abi. Çok sevdiğim bir abimdir. O geldi, onunla çay kahve yaptık burada. Sohbet ettik. O gitti şimdi de. Hava soğudu. Üşüdüm. Anam patlama lan. Çiğ yağmaya başladı bir de. Ben tekrar ateş yaktım buraya. Bir de ufaktan acıktım gibi oldu da. Şunları yapmıştım, pişirmiştim ben. Hasan abiye ye dedim, yemedi. Ben de ısıtacağım biraz, böyle ufaktan kemireceğim ucundan. Öyle buradayım. Bekliyoruz.